Merhaba Akrep Burcu, hoş geldin canım. Her şey yolunda mı? İyi gidiyor mu? İnşallah gider. Evet, e, bakımınızı gerçekleştireceğiz. Bir kahve falı bakalım canım. Haydi şöyle açtık. Kalpte, bakın kalpte iki kişi kavuşmuş ve birleşmiş. E, bu demek oluyor ki iki sevgilinin, iki dostun, artık sevdiğiniz, uzaklaştığınız birinin canım benim yakınınızda olması ve barışma anlamını taşıyor. Ee, öyle bir şey şey yapmışsın ki yavaş yavaş böyle biriktirdiğin bir şey olabilir. Yastık altı birikimlerin olabilir. Artık yatırımların güzel sonuç veriyor. Adeta imparatorluğa dönüşen yatırımların var. Bunlardan bir şey alınacak, satılacak olabilir. Doğru yerde kullanılacak olabilir. Bir dağılma enerjisi var sizde. O dağılma enerjisi geçiyor canım benim. Ee, artık kafaca mı dağıldın, eşyaların mı bir yerde, sen mi bir yerdesin? Bunlar geçiyor. Bu enerjiden çıkılıyor. Öyle bir uçak ki şu hareket hızını görür müsünüz? Yani bir görebiliyor musunuz? Acil önlemler alınması gereken, acil yapılması gereken şeylerin var. Uçak yolculuk da demektir. Bir e, yolculuğa çıkacaksın belki. Ya da artık hani yolculuğunu yaptın, geri dönüş başladı belki. Çok eğlenceli bir zaman seni bekliyor. E, bir dalda üç tane erik çıkmış. Üç erkek evlada işaret aynı zamanda. E, eğer böyle bir şeyiniz yoksa üç tane önemli haberin gelmesi demek. Şimdi böyle çıkarsa hani kız kızgın haber, erkek iyi haber anlamını taşıyor. Evet, böyle bir anlamı taşıyor canım benim. Evet, böyle bir anlamı taşıyor canım benim. Bir bakalım. R, T, A, Y harfi olan bir kimseyle özel bir gündeminiz var. Böyle gizli bir görüşme, gizli bir ortam. Burada güzel kararlar alınacak. Ee, bunu söyleyeyim. Şimdi bir bekleme sürecindesin.
O bekleme sürecinden çıkıyorsun. Çünkü hızlı hareket etme var. Yani seni beklemeye sokan enerji hangisi ise o bekleme enerjisi bitiyor. Bunu söyleyelim. Evet, kedi gibi dört ayağınızın üzerine düşeceğiniz bir görüntü var. Evet canlarım, kedi gibi dört ayağınızın üzerine düşeceğiniz ve şanslı sayılacağınız bir durumunuz var. Evet, ilişkinizde bir kaçma kovalama etkisi olabilir. Hani biri kaçıyor, biri kovalıyor gibi. Yani e, belki sen istediğin zaman karşı taraf e, o enerjiyi vermiyor. E, sen istemediğin zaman zaman karşı taraf hani geliyor. Yani öyle bir tezat. Öyle bir tezat var, öyle bir ikilem var. E, bundan kaynaklı hani tam ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ama sabit kalmanızda fayda var. Evet canlar. Evet, alt tabağımıza da bakalım. Üç tane niyetin belirdi. Üç akış var. Üç tane niyete işaret ve bir araba yolculuğu. Bu yolculuk sizi memnun edecek bir yere, bir akraba ziyareti de olabilir. Şöyle kedimiz geldi. Kendi geldi böyle.
Adı da ne biliyor musunuz?
Evet, kusura bakmayın canlarım.
Adı şey. Çok yaramaz değil kız.
Ee, evet. Evet, bir e, kedi sahiplendik. Sabahtan beri onunla uğraşıyoruz.
E gelsene. Gelmiyor.
Evet, e, kendini çok sevdiren çok güzel bir kedi aslında.
Buraya gel. Adı ne? Maya adı.
Evet. Hadi bakalım falınıza devam ediyoruz.
Bakın.
Şimdi evet, bir yolculuk ama bu gerçekten böyle e, bir konuyu halletmek için belki gideceksiniz.
Gel gel. Gel kızım. Hayır onu.
Evet, böyle bir yolculuğunuz var. E, aynı zamanda hani böyle yüksek işler, e, özel işlerle uğraşma anlamını taşıyor. Makam mevkice de bir yükselişiniz tabii ki olabilir canlar. Böyle bir görüntünüz var. Altı rakamı sağ tarafta çıktı. Altı rakamı canım benim. Altı gün, altı, belki altı saat, belki altı gün, belki altı hafta bir süreci söyler. O süreçler içinde e, durgun giden, giden, biten bir şeyin hızlanması anlamını taşıyor. Evet. Tek bir araba, tek bir hareket, iş kapılarının açılabileceği, kaybettiğinizin fazlasını alabileceğiniz bir vakit demek. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın diyelim.